Adem! İlk insan sıradaki ölü.
Sen de kimsin be?
Alistair, tanıştığımıza memnun oldum. Bu büyük bir zevk. Senin lanet hayatını bitirmek üzereyim.
Güzel ses, caz ödlekler içindir, bilmiyor musun? Ah! Ah!
Aa, aa.
Beni alt edebileceğini mi sanıyorsun? Ölümlü bir ruh benimle boy ölçüşemez atarlı efendi.
Bir ruhun kendi kaderini eline aldığında neler başarabileceğini herkesten iyi sen biliyorsun.
Kendini sert mi sanıyorsun ha?
Ben sertim. <laughs> Disiplinsizsin, kontrolsüzsün ve en kötüsü dikkatsizsin.
Ve, ve sen de... Si, siktir, siktir git. Seni kırmızı, siktir. Çok kırmızı var. Siktir, kapa çeneni.
<laughs> Şiir gibi.
Yüzündeki o bok yiyen sırıtışı sileceğim. Çünkü radyo artık öldü.
Az önce ne oldu? Siktir.
Evet, götüne girsin Alistair. <laughs> Bu seksten bile daha iyi.
Bunda sana katılmıyorum. Radyo henüz ölmedi ama bu yayın sona eriyor.
<laughs> Güle güle kaltak.
Hayır! Skip, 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 amcık!